Arkadaşlar maydanoz biçmeye devam. Havalar iyi, soğuktu maşallah, açıldı geri. Güneş bugün, hava güzel. Yarın cuma pazarına maydanoz biçmeye geldim arkadaşlar. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, GDO'suz, hormonsuz, hatta su da yok. Yağmur suyu yetişiyor. Önceki biçtiğim yerler maşallah büyümeye başladı. İlk biçtiğim yerler. Şu alan kaldı biçeceğim. Ot dolu olan ot çıktı arkadaşlar. Yol yol bitmiyor. İlaç sıkmadım ben, her yer ot. Yola yola sandım arkadaşlar. Yoluyorum yoluyorum, geri çıkıyor maşallah. Yağmur yağdıkça çoğalıyor otlar. Gücümün yettiği kadar yolacağım. Yapacak bir şey yok. Maydanozda zirai ilaç yok arkadaşlar. Kimyasal gübre yok. Maşallah ne güzel oldu. Soğuktan biraz zarar görmüş ama olsun, idare eder. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, GDO'suz, hormonsuz. Makasla biçiyorum arkadaşlar. Yarın almak isterseniz cuma pazarına gelin. Taptaze doğal ürünlerden alın yiyin arkadaşlar. İlaçsız, gübresiz nar var, yarı yarıya kar var. Her yer ot ya, şuna bak ya. İşim zor bunların.